Sayın milletvekilleri, şimdi sırada Sayın Biray Hamzaoğulları var. Buyurun Sayın Biray Hamzaoğulları.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün tabii önce Yüksek Yayın Kurulu yasasını geçireceğiz buradan. Bizim Genel Başkanımız şöyle dedi, bizi eleştirmeye devam ediniz. Aslında biz eleştirilmekten korkmuyoruz. Öyle bir derdimiz yoktur. Bizim derdimiz görülür olmamak. Hikayemiz buradadır. Derdimiz budur. Sonra da bilen de bilmeyenle aynı kefene girer. Tabii işte meclis canlı yayına geçince daha çok insan tarafından görünür oldu. BRT sürekli bizlerin de eleştirisiyle kendine iyi kötü biraz çeki düzen vermeye başladı. Ama burada değinmeden geçemeyeceğim. Ben 7 yıl var milletvekiliyim. İskele'de şubesi var BRTK'nın. Maalesef bizi görünür kılmaz. Bizim söyleyeceklerimiz var ya, İskele bölgesiyle alakalı, genelle alakalı. İkinci kez de seçilmişiz. Halk bize onay verdi. 33 bin, 35 bin oyla buralara gelmişiz. Elbette ki söyleyecek bir şeylerimiz var ve halk bizden bunu bekliyor. Ama sizler bizi görünür kılmıyorsunuz. Neymiş efendim? Geçmiştekiler yalnız parmak kaldırırlarmış. Biz öyle değiliz ya. Öyle de olmayacağız. Düşündüklerimizi hem iktidarda hem muhalefette söylemeye devam edeceğiz. Bir Diyalog TV vardı. Halk Meclisi yapardı. Halkın sesiydi. Halkın diliydi. Hayvancının, üreticinin diliydi. Çok da keskin konuşmalar oldu. Belki çok da hoş konuşmalar da oldu o programlarda ama güzel şeyler çok oldu. Dolayısıyla bana göre Yüksek Yayın Kurulu, biraz önce hocam okudu, karar açıklanmış. İlginçtir, hükümet kararının açıklandığını bilmez galiba. Çıkıp bir şey söyleydiniz ya.
Bu diyalogla ilgili bir şey söyleydiniz. Deyeydiniz ki işte İstanbul'da mahkeme sonuçlandı ve Yüksek Yayın Kurulu RTÜK'le görüşmededir. Bir şeyler yapacaklar, yapıyorlar veya yapmalıdırlar veya yapmamalıdırlar. Ama hiç böyle olmuyor. Evet, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İnşallah diyalog yeniden gökyüzüne çıkar, bütün halkın sesi olmaya devam eder ve dinlemeyen, kale almayan hükümetlere yine de bir ses vermeye çalışır. Ümidimiz, umudumuz budur. Şimdi bakarım ve üzülürüm. 30 milletvekili sayısı bulunan hükümetin burada 3 tane temsilcisi vardır. Yine planlı şehir İskele Mağusa, planlı şehir ben derim ona, planlı şehir kurma derdindeyiz. 6 ay ötelendi. 15 Temmuz yakında, 2 gün sonra. Başbakan başka bir şey söyler, İçişleri Bakanımız başka bir şey söyler. Yani gerçekten ne olacak ya bu memleket bu kararsızlıkla, kararsızlık devam ederek yönetmeye devam edeceksiniz. Yoksa Sayın Çaluda'nın dediği gibi bir bakan vardı jetgillerle gelenler arasında. Sayın Çaluda, ora bura basına demeç vereceğine, ortalığı karıştıracağına çık buraya kürsüye ve de ki falanca şahıstır, işte elimde de belge vardır. Bu kadar açık ve net ve bu işi temizle. Bunu da yapamam tabii. Aslında ben daha çok Milli Eğitim Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamalarla ilgili bir şeyler konuşmak isterim. Ama onun öncesinde bu sarpa saran kulak numaralarıyla ilgili de bir şeyler söylemek isterim.
Ama biz yapmayalım kulak numaralarını, anlayamaz.
Zaten özelliği de budur Sayın Resmiye Can Altay. Bugünün tatilde meclisin toplanmasının sebeplerinden biri de budur. Yani halk tarafından bilinmesi için. Şimdi sevgili dostlarım, hayvancılık yapanlar bilir, yapmayanlar bilmez. Damızlık sarı numarayla belirlenir. Satılık olanlar da yeşil veya kırmızı numaralarla belirlenir. Şimdi satılık olanlara tek numara vururlar, damızlık olanlara her iki tarafa kulak numarası vurulur.
Şimdi bu süreçte, geçen bu süreçte ortaya çıkan bu olaydan sonra herkes birbirini suçlar. 52 kuzu. Şimdi ben 52 kuzuyu Sayın Akansoy'a sattım. Mandıramdan çıktı. Mezbahada Sayın Akansoy'dur bu malın sorumlusu, yoksa üreticidir sorumlusu. Ben sattım, malımı sattım. Ticaretten çok da anladığım yoktur. Ama ben sattığım malın parasını mı almam, çekini mi almam? Ben de bunu anlayamam. 100 bin liralık satış yapacağım. 52 kuzunun maliyeti yaklaşık 75 bin ve 100 bin TL arasındadır. Ve yani ben kuzuları vereceğim, hiçbir şey almayacağım. Ne çek, ne nakit. Ben buna inanmam. Ben bölge vekili olarak bakanlık yapmış olan Sayın Erkut Şahali ile ilgili üreticiyle görüşmek istedik, randevu istedik. İlçe başkanımız aracılığıyla. Üzgünüm, bize randevu vermedi. Vermediği gibi çok duyumlar alırık. Alıştık artık. Şimdiki Sayın Başbakanımızdan çok duyumlar alırız. 3000'e yakın küçük baş hayvan varmış, güneyden geçmiş bu taraf. Mış tabii, mış. Peki şimdi Sayın Bakan, Sayın Dursun Oğuz, senin dürüstlüğünden bizim şüphemiz yok ama ne oldu? Neler oldu ki sen satılık kuzular için getirmen gereken numaraları getirmedin? Yoktu. Yoktu düne kadar numara yoktu. Satılıklar için numara yok. Peki numarasız mezbahaya girilir mi? Kesilir mi? Kesim yapılır mı? Onun da kuralı var. Yapılmaz. Tabii ki yapılmaz. Neden yapılmaz? Hastalıklı hayvanı keser. Kaçak hayvanı keser. Şimdi Sayın Arıklı'nın dediği gibi güneyde 5 euro 6 euro, ki 5 euro 6 euro değil yani. 9 euro falan olduğunu iddia ederler. Tabii <clears throat> çoktandır kapılar açık değil. Bunu net bir şekilde ancak o yanda çalışan arkadaşlarımızdan öğrenebiliriz ama güneyde küçük baş hayvana kaç para verirler?
Doğarkenden hayvana da teşvik verirler. Sense onu da yapmıyorsun. Kaldı ki güneyde 20 euro veriyorsa 160-170 lira eder. Sense 75 TL ile destek veriyorsun. Şimdi bu numaralar neden zamanında gelmedi? Bana göre sorun buradadır. Ve çok yönlü soru işaretleri sorma gereği duyarım kendi kendime. Çünkü artık hangi taşı kaldırsak altından yılanlar çıkar, yılancıklar çıkar, akrepler çıkar, çıkar da çıkar. Dolayısıyla eğer sisteme oturtacaksanız, gerçekten sistemsizliği ortadan kaldırmayı düşünüyorsanız, sistemin gereklilikleri için yapmanız gerekenler var. Peki siz Şubat'ta veya Mart'ta telefon yiyen üreticilerden aldığınız bilgiler doğrultusunda acaba kesinlik kaç tane hayvan var şu anda piyasada? Ve ani bir baskınla tüm veterinerler devreye girmesi kaydıyla bir hafta içerisinde net bir şekilde bunun cevabını verebilir misiniz? Tabii bu küçükbaş hayvanların kesin rakamı ne zaman net olarak ortaya çıkar bilir misiniz sevgili dinleyenler? Ne zaman ki kan sayımı yapılır, ne zaman ki kan tahlilleri alınır hayvanların, o zaman tam net olarak ortaya çıkar ve o zaman yolsuzluk var mıdır yok mudur, ne taraftan geçildi çıkıldı girildi diye net bir şekilde cevap alabilirsiniz. Tabii bunları ne kadar yapmak istediğinizle orantılı bir olaydır diye düşünüyorum. Şimdi sevgili vekiller, Sayın Başkan, Milli Eğitim Bakanlığı Kamu Hizmeti Komisyonu'na yazmış. Kamu Hizmeti Komisyonu Başkanı bu sınavı yapar mı yapmaz mı? Herhalde bugünkü konuşmalardan sonra buna açıklama yapacaktır Kamu Hizmeti Komisyonu diye düşünüyorum. Ama eğer yapmazsa Sayın Nazım Çavuşoğlu tabii ki sağ tarafta oturanları itham ederek konuşma yapmak istedi ama Cumhuriyetçi Türk Partisi'ni sarınca biz buna müdahale etmek zorunda kaldık. İlk adaletli sınavı bu memlekete getiren Cumhuriyetçi Türk Partisi. Kamu Hizmeti Komisyonu'nda bunu sağladığı gibi arkasından sözleşmeli olarak alacağı öğretmenlerin de sınavını gündeme getirmiş bulunmaktadır. Evet, kendisi ondan sonra bunu uygulamıştır Nazım Çavuşoğlu. Ancak almış bulunduğu baskılardan dolayı bu dönem bunu göğüsleyemeyecek. Hani derler ya, perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Sağ olsun Sayın Berova, kendi de burada, arkasından konuşmuş olmayız. 2016 yılında Atatürk Öğretmen Akademisi'ne karşı başlatmış olduğu bir mücadelede Atatürk Öğretmen Akademisi'ne hiç öğrenci almadı. Atatürk Öğretmen Akademisi'ne alınmayan öğrencilerden dolayı bu sene Atatürk Öğretmen Akademisi'nden hiç mezun yoktur. Yani giden seneden sözleşmeli olarak alınan ve bölgemde bunları çok iyi biliyorum. Kim ki UBP'nin üyesidir, kim ki MYK'dadır, kim ki İYK'dadır, kim ki bilmem nerededir, kim ki meclis üyesidir, onların çocuklarını sözleşmeli olarak bölgede öğretmen olarak atamış bulunmaktadırlar. Elbette ki bu çocukların arasında öğretmenlik adına, öğretmenlik için ve çocuklar adına güzel şeyler yapanlar da var. Ama adaletsizlik, fırsat eşitliği ortadan kaybolmuştur. Artı bedelini çok ağır ödemektedir. Biraz sonra bununla ilgili başka bir açıklama daha yapacağım. Ancak eğer bu sene Kamu Hizmeti Komisyonu bu sınavı açmaz, yaklaşık 200'e yakın öğretmen sözleşmeli olarak alınacaktır. Ortaokul ve lise artı ilkokul yaklaşık 200 öğretmen işbaşı yapacak 1 Eylül tarihi itibariyle. Çünkü okulu da erken açacaklar ya, açmayı düşünüyorlar ya. Hikaye burada. Peki bu fırsat eşitliğinden öteye Sayın Vekilim ne getiriyor bize biliyor musunuz? 76'dan 2020 yılına kadar 44 yılda Orta Karpaz'da var olan eğitim sistemsizliğinden, sistemsizlikten doğan bir şeyi söylemek istiyorum.
Ve bunu yazılı soru olarak da soracağım. Büyük Konuk Belediyesi'ne bağlı ve Mehmetçik Belediyesi'ne bağlı köylerden toplam yaklaşık 14 köy veya 20 köy neyse Orta Karpaz'da 76'dan bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti'nden mezun 20 tane öğrencimiz yok. Ama Erenköy Lisesi'nin sayesinde yalnızca Sipahi Köyü'nde bilinmesini istiyorum ki 100'e yakın Türkiye Cumhuriyeti'nden mezun çocuğumuz var. Bunun yanında 3 tane de tıp vardır Sipahi Köyü'nde. Tıp. 2 tane doktor, biri uzman, biri pratisyen, bir de diş doktoru vardır. Elbette ki herkes doktor olacak değil, mimar mühendis olacak değil, su ürünlerinden mezun olacak değil, bizim gibi otobüs şoförü olacak olanlar da olacak. Ama ve lakin neden bunlar böyle olmuştur? İşte böyle seçim arifelerinde, seçim öncelerinde kimileri, kimi siyasetçiler frene basar. Frene basınca da ayağını kaldırmaz. Günler geçer. Günler geçtikten sonra da işe alımlar sözleşmeli olarak başlar. Tabii ki şunu da söyleyeyim. Allah rahmet eylesin. Sayın İrsen Küçük de başbakan iken bilmem kaç tane insan istihdam etti. Ama günün sonunda sandıktan da çıkmadı. Evet, bu fatura 1 Ekim'de de öyle olacak. 1 Ekim'den sonraki erken seçimlerde de öyle olacak. Ve bu meclisin yarısı da bu mecliste olmayacak. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkürler Sayın Biray.